Forbes Türkiye'nin S M İ Türkiye ile birlikte düzenlediği Mobilitenin Geleceği Zirvesi'nde Erden Timur'la beraberiz. Erden Bey, siz bugün e, Forbes'un lisansörlerinden biri olarak aynı zamanda ev sahibiydiniz. Görüşlerinizi almak istiyorum öncelikle.
Çok fazla hem işimiz gereği hem işte sivil toplumdaki bazı görevler gereği çok fazla e, bu tip panellere, zirvelere katılıyoruz. Sunumlar, içerikler çok iyiydi. Genelde bu tip şeyler böyle havalı olur. İçerik zayıf olur. Memleketimizin bence en önemli sıkıntısı. Ama e, çok iyiydi. Onu söyleyebilirim.
NEF'in e, Foldcity adını verdiği bir konsept var. E, aslında bu da bir mobilite çözümü ve bunu e, NEF on iki on üç sene önce, çok uzun zaman önce ortaya koymuştu. E, bu, bu açıdan bir hayli vizyoner. Biraz e, bu konseptten bahseder misiniz?
Memnuniyetle. Ee, şöyle, o dönemlerde hiç tabii bir seneler önce mobilite falan diye bir kavram da konuşulmuyordu, yoktu. Biz oraya şuradan gitmiştik. Dünyada hem nüfus artış hızı, biliyorsunuz işte, işte son altmış yılı şey yaparsak bir nokta üç milyardan yedi milyara çıkıyor yani. On binlerce yıl bir nokta üç milyara gelmiş, bir nokta iki oradan bir anda artmış. Bu artan nüfusta etkileşimi de çok artıyor. Yani o yüzden bir geometrik çarpanlı bir şey var, formül var önümüzde. Buna çözüm bulmamız lazım. Neden? Mesela işte o zaman hatta şeyde ben şirkette anlatırken onları kullanıyordum. İşte radyonun veya dışarıda da anlatırken panellerde de işte elli milyon kullanıcıya ulaşma hızı. İşte ondan önceki şunun falan filan böyle. Yani önceden elli milyon kullanıcıya ulaşma hızı işte yirmi x'e atıyorum altmış yılsa şimdi on beş gün falan oluyor. Yani hem bir milyardan yedi milyara çıkıyor hem de altmış yıldan on beş güne iniyor. Dolayısıyla bunun getirdiği şeylerin darboğazların hepsini çözmemiz lazım. Biz de o yüzden Foldcity neydi aslında? İnsanların bir eve sahip olarak veya kiralayarak şehirdeki diğer evlerin de sahibi olma şeyi. Yani aslında işte trafikte sıkıştığınız en yakın yerde, en yakın NEF evinde en altındaki şeylerde, fold home'lar, işte katlanır ev ünitelerinde işte toplantınızı oraya yapın. İşte özel bir görüşmeniz var, bir işten çıktınız, en yakın oraya yapın. En son toplantınızı bitirdiniz, spor yapacaksınız. Lokasyonunuz nerede biteceği belli değil. Yine en yakın yerde sporunuzu yapın. İşte personal trainer'ınızı çalış, çağırın veya işte çocuğunuza doğum günü yapacaksınız. kırk küsür tane daha İstanbul'da eviniz var. Bunun bir de dünyadaki şey var. O da üçüncüsü tabii. Fold World dediğimiz, yani İngiltere'den ev aldın, Londra'dan neden New York'takinde kullanma, Dubai'den aldın, neden oradakinde kullanma gibi aslında ee, bu mobiliteye çözüm sunacak şeyler. İnsanların çünkü ya sürtünmesiz bir ortamda mobil, mobil olmasını sağlayacağız. Sadece lokasyon bazlı değil, hem şey bazlı ya da e, lokasyonel hareketlerini kısacağız ki bu trafikten, bu dertlerden kurtulalım veya sadece trafik değil, bir sürü derdi var.
Evet, güzel evlerimiz var ama o güzel evlere ulaşmak için çok fazla zaman geçirmemiz gerekiyor trafikte ve e, şehrin en büyük e, sıkıntısı bu. Bu paylaşımlı modellerin, işte elektrikli araçların ve paylaşım sistemlerinin konut projelerini nasıl etkilemesini bekliyorsunuz?
Yani aslında bu da yine iki bin on altıda ben sürekli bunu konuşuyordum. İşte subscription based living diye bir konsept. Yani aslında aboneli yaşam diye Türkçeleştirdiğimiz. Bunu hep ya bir gün bu olacak aboneli yani çünkü bir yerde o oturuyorsunuz. Çünkü dünyada çok daha mobil hale geleceksiniz. İşte bir yıl bir yer, ülkede, bir yıl bir ülkede çünkü gerçekten hani o nitelikli beyin şeyi çok çok azalıyor. Biraz üzülmemiz gereken bir şey. Evrensel yozlaşmayla alakalı bir şey aslında bu. Ee, genelde çok ciddi bir yani çok hızlı ve insanlık anlamında bir yozlaşmaya tabiiz. Neden tabiiz? E, çünkü işte geçmişteki kuşaklardan bahsetmiştik. Daha böyle bilme sevgisi, bilim, insanlar bilgisiyle e, statü sahibi olurken şu an tabii varlığıyla, yaşantısını nasıl gösterdiğiyle statü sahibi olduğu için çok ciddi. O yüzden de dünyanın tabii kalkınması aslında insanlığın sürdürülebilirliği, yani survival of the fittest olmasının sebebi yeni gelişen şeylere adapte olabilmesi. Adapte olabilmesi de işte o buna çok kafa yoran, çok şey yapan insanlık kaynaklı. O yüzden bu sayı azaldıkça e, o insanların dünyadaki hem yani azalıyor hem de oransal olarak azalıyor. Yani bir ülkenin beş kişiye ihtiyacı varsa nüfusu arttığı için artık yüz kişiye ihtiyacı oluyor. Ama gitgide de o insanlar azalıyor. Dolayısıyla ülkeler arası insanlar farklı farklı lokasyonlarda bu servisi verecek. O yüzden bu aboneli yaşam belki de böyle bir şey olacak diye şey yapıyorduk. Henüz o noktada değil ama bundan önce e, arabayla ilgili de böyle bakılıyordu. Ben ilk iki bin işte onda N E F'in ilk şeyinde e, bu aboneli araba servisiyle anlaşmıştım aşağıda. Yani niye araba sahibi olsunlar ki? O zaman çok az noktada, yani bir noktadan alıp diğer noktada bırakabiliyordun. Tabii bu o zaman Uber'ler Uber'ler yok. Türkiye'de böyle bir club servis veren bir, ta, bir tane marka vardı. Ee, şimdi o bambaşka bir yere gitti. O yüzden bu aboneli hizmet, aboneli servis, aboneli yaşam, aboneli işte araç gibi şey aslında mülkiyeti azaltıcı ama daha fonksiyonelleştirici şeyler. Bunlara ilginin çok artacağını, şu an artmış durumda ama daha da çok artacağını düşünüyorum.
Evet, çok başarılı pilot projeler var Helsinki gibi İskandinav ülkelerinde. E, son sorum şu olsun. E, siz binlerce konut üreten e, büyük bir inşaat şirketinin kurucususunuz. E, öyle bir değişim çağındayız ki bu zor bir soru olacak sizin için bile ama on sene sonrasının şehirlerini, e, projelerini nasıl hayal ediyorsunuz? Aklınıza ne, ne geliyor bunu düşündüğünüzde?
Yani şimdi bu tip denemeler var biliyorsunuz farklı ülkelerde, işte İskandinavya'da var. Yani İsveç'te, ee, şimdi işte Asya'da bir şey deniyorlar böyle hani iki yüz kilo, iki yüz bin metrekare yani iki yüz dönüm falan gibi aslında bir proje büyüklüğü kadar veya altı yüz dönüm böyle yerlerde. Ee, mevcut şehirleri bence başka teknolojilerle dönüşmesi biraz daha uzun sürecek ama yani uzundan kastım on, on beş, yirmi yıl. Yani şu anki güncel uzun, eskinin kısası. Ee, bir de kuantum bilgisayarları hayatımıza girmeye başladı. Bunlar hep daha hani A I falan da konuşuyoruz. A I'nin de daha başlangıcı.
Özellikle kuantum bilgisayarları girdiğinde gerçekten yani teknik sorunları çözebilmek adına yirmi yılda yapılacak deneysel kısım belki işte iki ayda, üç ayda, bir yılda yapılabilecek. O yüzden hani bunlara metotlar geliştirilecek. Ee, kentlerin sonuçta karbon ayak izi veya işte çevresel sorunlarla ilgili olan konularda bunların sağlanabilmesi anlamında ne kadar mesafe kat edilecek bilmiyorum. Çünkü ben biraz orada e, tamamen samimi hani kapitalist sosyal bakış açısı gibi oluyor. Yani benim paramı etkilerse bana ne kardeşim oluyor da hani ama beni işte şık gösterir, e, böyle entelektüel po- postuna bürünmüş e, kurt olduğumu hissettirmezse, beni entelektüel gösterirse severim bu şey. Yani greenwashing dedikleri veya ben ona emotional washing diyorum. Çok da aslında çok riskli buluyorum. Çünkü yani hiç o konuya girmeseler bu sefer o değerin de içini çürütmüş oluyorlar. İnsanların samimi bir şekilde kaygısını nasıl böyle politik kullanıldığını veya işte ekonomik anlamda kullanıldığı, işte sosyal sorumluluk adı altında tırnak içerisinde. Ama şehirlerin gelişiminden daha öte ben firmaların, şirketlerin buna ilişkin e, yani yerel yönetimlerden daha hızlı inisiyatifler koyacağını ve ona göre de dönüşmek zorunda kalacağını düşünüyorum. Yani biraz daha evrensel setin dışındaki şeyi kamu daha az kullanıyor. Özel sektör daha fazla kullanılıyor. İtici güç olacaktır. Ama bir dönüşüm yani hayatımızda her noktada bence bazen böyle bir iki sene içerisinde bile çok farklı şeyler olacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.